Üniversitelerimizde 2021-2022 akademik yılı 13 Eylül yani bugün itibarıyla başladı. İnisiyatif üniversitelerde hem açılış tarihleri hem de eğitim modelleri. Genel anlamda yüz yüze eğitim yapılacak ama programların özelliklerine göre birçoğu zaten biliyorsunuz ki harmanlaştırılmış hibrit modelle eğitime başlayacaklar. Peki güz yarı yılı için tarihlere baktığımızda da 27 Eylül ile 18 Ekim tarihleri arasına dağılan bir aralık belirlenmiş. Genel olarak üniversiteler güz yarı yılında derslere başlangıç tarihi olarak. Şimdi ben size bugün arkadaşlar yapmamız gereken ders seçim sürecinden biraz bahsedeceğim. Ona geçmeden önce biliyorsunuz ki yurt başvuruları bitti ve her an açıklanmasını bekliyoruz. Başvurular açıklandığında, sonuçlandığında size bu kanaldan bir bildirim göndereceğim ve arkasından neler yapmamız gerektiği, yurt kayıt işlemleri e-Devlet'ten ve mobil bankacılık üzerinden ya da ATM'lerden para yatırma işlemlerimizden bahsettiğim bir videomuz vardı. Ona da bir göz atabilirsiniz hemen yapılacaklarla ilgili olarak. Şimdi arkadaşlar bugünlerde yapmamız gereken iki önemli gündem var. Bir tanesi harçlarımızı yatırmak. Bir diğeri de ders alma işlemlerini tüm sınıflar yapıyor. Tabii bu üniversiteden üniversiteye değişiyor. Tarihler de öyle, yöntemler de öyle. Akademik takvimimizde harç için belli bir tarih aralığı belirlenmiştir. O tarih aralığını geçirmiyoruz. Örnek vermek gerekirse 13-24 Eylül tarihleri arasında harçları yatırma haftası. Ders alma işlemleri için de yine örnek veriyorum. 20-24 Eylül tarihleri arasında da ders alma işlemlerinin öğrenci bilgi sistemi üzerinden yapılması gerekiyor. Şimdi harçları bir kere yatırmadan ders kayıt işlemleri olmadığı için önce harç yatırmak gerekiyor ama kimler yatırıyor? Hemen bir değinelim tekrar. Birinci öğretime, örgün eğitime kayıt yaptıranlar ve ara sınıftaki arkadaşlarımız siz yatırmıyorsunuz. Sadece ikinci öğretimler yatırıyor ve birinci öğretim olup da örgün eğitimde okuyup da ikinci üniversitesini okuyanlar, bir de dönem uzatanlar harç yatıracaksınız. Harçları yatırmak için öğrenci numaranızı girmek gerekiyor. Öğrenci numaranızı da öğrenci bilgi sistemi üzerinden öğrenebilirsiniz. Öğrenci bilgi sistemlerine ilk girişte zaten TC kimlik numaralarınız ya da e-devlet girişi de pek çok üniversitede mümkün. Harçlarımızı Ziraat Bankası ATM'lerinden yatırabildiğimiz gibi Ziraat Mobil'den ya da internet bankacılığından da yatırıyoruz. Tıpkı yurt ücretlerini yatırdığımız gibi. Ekranda bakın görüyorsunuz, kartsız işlemler menüsüne gittiğinizde Ziraat ATM'lerden üniversite ve eğitim ödemeleri yazdığımızda üniversitemizin bulunduğu ilin plaka numarasını yazarak üniversitemizi seçebiliyoruz buradan. Buradan zaten ödeyeceğimiz miktar karşımıza çıkıyor. Ziraat Bankası'nın internet ya da mobil şubelerinden de ödemeler bölümünde eğitim ödemeleri, üniversite ödemeleri sekmesine girdiğimizde de buradan yatırabiliyoruz. Bunları yaptıktan sonra ders alma işlemlerimizi öğrenci bilgi sistemi üzerinden yapıyoruz ve mutlaka danışman hocamıza Onaylatıyoruz. Danışmanımızla yine öğrenci bilgi sistemi üzerinden, mail adresi üzerinden yazışabiliriz, haberleşebiliriz. Danışmanımızın onaylaması olmadan biliyorsunuz ki geçersiz. Aktif öğrenci olamıyoruz. Derslerimizi seçip kesinleştiriyoruz, onaylıyoruz, danışmanımıza da onaylatıyoruz. Ola ki sorunlar olur. Dersin kontenjanı dolmuştur, ders açılmamıştır almak istediğiniz ders ve benzeri sebeplerle. Alamadığınız dersler olduğunda yine danışmanınızla gerekli diyaloğu sağlamanız gerekiyor mail üzerinden. Yine bir üniversitemizden örnek bir sayfa üzerinden uygulamalı anlatım yapmıştım geçen yıl. Açıklamaları o videoyu da koyacağım. Oradan da uygulamasına bakabilirsiniz. Kafanıza takılan soruların cevaplarını videolar yoluyla bulmaya devam edeceğim arkadaşlar. Burs ve yurtlardaki gelişmeler takibimde, bildirimleriniz açık olsun bu arada. Görüşmek üzere, hoşçakalın.